Hazreti Peygamber ve ashabı o yıl Ümretül Kaza için Mekke'ye gelmişti. İbadetlerini ifa ettikten sonra Medine'ye dönmek için yola çıkarlarken bu esnada Hazreti Hamza'nın kızı Ümame Resul-i Ekrem'in peşine takıldı ve kendisini de beraber götürmesini istedi. Peygamberimiz Uhud'da şehit olan amcası Hazreti Hamza'nın kızının bu isteğini geri çeviremedi. Onu da yanlarında götürmeye karar verdi. Bunun üzerine Hazreti Ali Ümame'yi Hazreti Fatıma'ya verdi yol esnasında. Fatıma da onu devesinin mahfesine aldı ve böylece Ümame'nin Medine yolculuğu başladı. Medine'ye vardıklarında Ümame'nin himayesi konusunda Hazreti Ali, Cafer bin Ebi Talip ve Zeyd bin Harise arasında tatlı bir yarış oldu adeta. Çünkü o güzel şehidin evladı önemli bir emanetti. Hazreti Ali, Ümame'yi Mekke'den kendisinin getirdiğini, ayrıca onun amcasının kızı olduğunu söyleyerek kendi himayesinde kalmasını istedi. Cafer bin Ebi Talip ise Ümame ile amca çocukları olmalarının yanı sıra eşi Esma binti Umeys'in Ümame'nin teyzesi olduğunu söyledi. Bu yüzden Ümame'nin bakımının kendisine verilmesini istedi. Zeyd de Resulullah'ın kendisiyle Hamza'yı kardeş ilan ettiğini, Ümame'nin kardeşinin kızı sayıldığını, onun bakımıyla ilgilenme konusunda önceliği bulunduğunu söyledi. Sonra teyzenin anne gibi olduğunu belirterek Ümame'nin teyzesinin yanında kalmasını uygun gördü ve onun hidane, bakım hakkını Cafer bin Ebi Talib'e verdi. Böylece Uhud şehidi Hazreti Hamza'nın evladı yeni bir ocakta samimi, merhamet dolu bir evde filizlendi, yeşerdi. Allah Resulü ve ashabının gözünde çocuk, bakımı ve eğitimi üstlenen en hassas emanetti. Hele bir de bir şehidin emaneti ise baş tacıydı.